Bir de yeşili sevdiğinizi biliyorum. Çiçeği sevdiğinizi biliyorum. Gülü, hele kırmızı gülü, pembe gülü sevdiğinizi biliyorum.
Çok güzel kokuyorlar. Harikalar.
Sarıyla pembe aldım. Çok güzel. Nefis, bayıldım.
Üretilen güllerimizi, üretilen mevsimlik çiçeklerimizi biz alıyoruz. İstanbul'daki yeşil alanlarda ağırlıklı olarak kullanıyoruz. Yani yolda gezerken gördüğünüz çiçekler, güller hepsi bizim elimizden geçiyor bir şekilde. Bu şekilde hem toprağımızı işliyoruz.
Bu güller İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesinde İstanbul genelindeki parklar, meydanlar ve peyzaj alanlarına dikiliyor. Alibeyköy'de bulunan fidanlıkta bir milyon gül var. kırk çeşit peyzaj gülü, on çeşit de bahçe gülü olmak üzere rengarenk elli çeşit gül üretiliyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Alibeyköy'deki fidanlığındayız. Burada bir milyondan fazla elli çeşit rengarenk güller var ve bu alan içerisindeki bahçe markette satışı da gerçekleştiriliyor.
Daha uygun ve de daha çok seçenek var. Hı hı. Onun için tercih ediyorum.
Burası fiyat açısından biraz daha uygun diye buradan almayı tercih ettik.
İstanbul'da on noktamız var. Ee, en büyük marketimiz burada. Sarıyer'de var, Göztepe Parkı'nın içerisinde var, e, Florya'da var, Başakşehir'de var, Kurtköy'de var. Orada tabii perakende satışlarımız var. Bahçeye dair her şey diyoruz. İç mekan, dış mekan, süs bitkilerini veya çiçekleri orada satıyoruz. Güllerden de orada satıyoruz. İşte iyi ürünü en ekonomik şekilde, en ucuz şekilde vermeye çalışıyoruz.
Bahçe markette hem iç mekan yani evde ofiste bakılabilecek hem de bahçe ve balkon için çiçekli ya da çiçeksiz tüm bitkiler, ağaçlar satışa sunuluyor.
Peyzaj güllerimiz fiyatları on dokuz lira elli kuruştur. Ee, sarmaşık güllerimiz var, yine kendi üretimimizdir. Onların da fiyatları kırk T L'dir. Bunun yanı sıra da baston gül dediğimiz bir çeşidimiz var. Onların da fiyatları seksen beş T L'dir şu an.
Çok güzel kokuyorlar. Bir de yedi, e, yedi verenmiş. Çeşit çok. Fiyatı da uygun.